Anneni sikerim he. Öldü kanka.
Gir gir gir.
Öldü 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 o öldü. Öldürdüm onu.
Kanka patla diğerlerini. Diğerlerini patla.
Sonra ona patlama, ona patlama, ona patlama. Hastaneye mi gidecek?
Kanka anahtar var onun.
Gel gel.
Tamam gel ben bırakayım gel.
Kanka bir iki tane Glock var üstünde. Gel sana vereyim onları. Neredesin?
Neredesiniz?
Mal bir insan.
Kanka oradayız.
Arabayı saldı.
Kemerini tak orospu çocuğu. Kemerini tak ben ne yapayım?
Duyamadım Hüseyin.
Marketin oradayız.
Evet.
Kanka arkandaki Efe arkandakini al. Bu troll troll. Gel gel gel.
Bu mu troll?
Evet bu troll. Patlat.
Ananı siktim şimdi, gel buraya.
Gel gel bunu aldım ben bunu. Glock 19 var üstünde.
Orospu çocuğu.
Güzel. 3 tane Glock var kanka. Bir tane de bıçak.
Ben şimdi mekanikte yapabiliyor muyum mesela?
Bir dakika dur, bir dakika bir dakika.
Evet.
Burası değil bak.
Aa burası. Beyler shotfire geldi. GSR yapacağız.
Selamünaleyküm.
Parmağını uzat.
Neredesiniz beyler? Neredesiniz? Neredesiniz?
GCR pozitif al arkadaş. GCR pozitif.
Pozitif.
Oo. Sikerim diyor kanka. GCR pozitif al bunu.
Kimi sikiyorsun yarra?
Oğlum nereye gittiniz lan?
Gun shop'un içindeyiz gel.
325K'da beleş para.
Aa patla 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 patla. Efe, Memo patla Memo patla.
Geldim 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 ananı siktim. Hangi gun shop? Bu gun shop mu? Bu mu?
Evet.
Ben içinden geçtim zaten.
Öyle mi kanka?
Ama bunu
Bir daha akıllı ol. Tamam mı? Amına koydum Beyler.
Beyler GCR'lar pozitif kusura bakmayın ya.
GCR iyi araçlarınızı sağlayabilir misiniz?
<laughs> Oha birisi yetkili.
Rozet gösterimi yapacağız.
Kartel misin sen?
GCR testi yapacağız.
Kartel sen ben şu arabayı tamir edeyim bu arkadaşı.
GCR pozitif.
Kanka sen yap. Sen yap GCR pozitif.
Oğlum arabayı F3'ten tamir edebiliyoruz lan. Hüso, arabayı F3'ten tamir edebiliyoruz lan.
Peki GCR pozitifti.
Evet. Elini uzat.
Bak arabam tamir oluyor. Memo izle.
Bir dakika bir dakika iste. Bir dakika iste.
Zıng.
Bak izle izle. Arabası da çekildi yarraydı.
GCR pozitif mi efendim?
Anasını sikim beyler. Ananı sikeyim.
Abi sana şimdi hakkını vermek lazım. Dur bizim ayak numaralarımız almasın. Yarran ban yesin.
Kanka bak birisi yetkili feedback yazmış.
Gel gel.
Markus adlı OE 2 saattir beni ticket'ta bekletiyor ananı sikim yazmış.
Onun aynısını yapsana. Beyefendi bakar mısınız?
Beyefendi GCR testi yapacağız.
Bütün kontrolcü GCR testi yapalım.
Test yapacağız gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Duvara yaslan, duvara yaslan.
Beyefendi parmağınızı uzatın. Beyefendi parmağınızı uzatın bana. Eli beni çıkar. Eli beni çıkar.
Hazır ol. Ve hazırda kal, bekle. Patla.
Orospu çocuk kime sıktın lan?
Evet arkadaşlar şöyle aracı alalım sizi.
O bir blok daha. Oha kaç milyon para? 150 milyon para.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Yok.
Aynen.
Oğlum patlamayak bunlar lan, günahtır amına.
Aynen.
Bodrum blok evet benim bölge, annem çıkarken dedi ölme. Mercedes'ime özel bölme, alsın peşindeyim sanki gölge.
<laughs>
Kestirdim saçımı hep
<laughs> Oğlum Kamil ne hızlı kuyut attı lan öyle.
Efendim de seni de sikerim orospu çocukları sizi.
Yazıyor ben dökerken
<laughs>
Hala tablet taşıyor amına koyayım.
Araba gitti anneni sik.
Tetik düştü bacaklara. Taraf olmayan
Hemen bana araba ver yoksa öldüreceğim seni.
Şarjör sunroof balaklava. Tetik düştü bacaklara.
Evet.
Taraf olmayan bertaraf, mermilerle doldu her taraf.
Arkadaş ben <laughs>
Extendo şarjör balaklava. Tetik düştü bacaklara.
GCR yapalım.
Taraf olmayan mermilerle doldu her taraf.
Niye cevap vermiyorsun canım? Tamam bir daha görmeyeceğim hadi.
Alo.
<laughs> Orası çocuklarına bak. Ben GCR yap.
Oğlum adamı niye öldürüyorsun?
Abi her şeyi anladım da arabamı niye çalıyor? GCR yap.
<laughs> Yok ben şey elim çarptı. Bunu nasıl?
X40. Kardeş GCR'ı yap. Bir dakika. Sesi çıkar. Nefes silahını çek.
Bir dakika. Kanka hazırlanın.
Hazırım ben.
Bekle. Hazır mısınız? Bir dakika.
Ne yapıyorsun ya? Pozlu çıktı kanka, pardon.
ID alıyor, ID alıyor. Kaç, ID alıyor, kaç.
Alsın alsın. Alsın alsın.
Değil mi abi?
Bunu alırız.
Hatırlıyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kuyut attı salağın oğlu.
Abi ne yapıyorsun?
Bunlarını siktik o zaman bekle. Neredesin sen? Öldün mü?
Tam kapının oradayım aynen. Kapının oradayım.
G-Class var mı kimse?
G-Class benim arabam.
Karşılar mekan sahibi kapıdan masama kadar. Bugün ne isterse gelmek zorunda, yara yedi kapının ayağına kadar.
Patla pat. Bekle bir.
Aa geldi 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 burada. Ellerini kaldır.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Çık.
Kanka sıkma sıkma hemen sıkma.
Gunshop'tan çık.
İndirdim kanka.
Ya bunun yanında ben de ban yiyeceğim Elim yandı yandı elim.
Parmağını uzat. Gunshop içerisi be. Alo.
Alo.
Ses gitti benim. Discord gitti.
Oo.
Memo bizi alabileceğim Memo.
Aldım birini.
Memo sen neredesin sürtük?
Kanka fight atıyorum burada.
Niye bizden ayrı fight atıyorsun lan?
Duvar yapıyor ya. Aa onu da aldım.
Aa PD geldi.
Onu da aldım. Onu da aldım.